Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. iki Aralık iki bin yirmi iki konumuz Rojava. Rojava'ya yönelik saldırılar devam ediyor. Biliyorsunuz Türkiye karadan da bir saldırı yapma hazırlığı yapıyor. Bu konuda çeşitli açıklamalar var. Uluslararası görüşmeler yapılıyor. Amerika ile görüşmeler yapılıyor. Rusya ile yapılıyor. Ama hem Amerika hem Rusya bu konuya karşı çeşitli açıklamalar yaptılar ve Türkiye'nin saldırısına karşı olduğunu belirttiler. Daha doğrusu Amerika'da açık bir ifadeyle Pentagon net bir şekilde karşı olduğunu söyledi. Amerika'da Beyaz Saray ve Dışişleri Bakanlığı ise Türkiye'nin kaygılarını anlamakla beraber e, istikrarsızlığı bozacak bir adımın atılmaması gerektiğini söylediler. Dolayısıyla da e, şöyle bazı iddialar ve bilgiler var. Amerika on dokuz Kasım'da başlayan saldırılara bir noktaya kadar izin verdiğini, onay verdiğini, çünkü onay vermese Türk savaş uçakları Amerika hava sahasını kullanıp e, gidip orada e, saldırı yapamaz. Amerika'nın kontrolündeki hava sahası e, kullanıldı ve e, savaş uçaklarıyla Rojava'da ta Deir ez-Zor'a kadar birçok bölge, onlarca bölge on dokuz Kasım gecesi bombalandı ve bu saldırılar devam ediyor. E, ve dolayısıyla e, Amerika on dokuz Kasım gecesi için çeşitli saldırılar e, çerçevesinde Türkiye'ye bir onay verdi, bir izin verdiği söyleniyor. Ama Türkiye'nin bunu çok hoyratça kullandığını, Haseke'deki saldırıda Amerikan askerlerinin hayatını da riske atacak adımlar, bombardımanlar yaptığını ve Amerika'nın bu e, izin verme konusunda tereddütler yaşadığını, ikilem yaşadığını, e, Türkiye'yi e, bir oranda sınırlandırmak, belli bir çerçevede saldırı yapmak şeklinde sınırlandırdığı söyleniyor. Şimdi bu doğru mu değil mi bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Amerika'nın e, kamuoyuna yapılan açıklamalarına göre Amerika, Türkiye askerlerini oraya göndermesin, bir kara saldırısı olmasın. Dolayısıyla da IŞİD'e karşı mücadele sekteye uğramasın diyor. Rusya'da e, çeşitli görüşmeler yapıyor. Rusya ile Rojava yönetimi, Rusya ile Demokratik Suriye güçleri arasında çeşitli görüşmelerin olduğunu, e, dolayısıyla bu görüşmelerin e, içeriğinin e, Şam yönetimini, Şam rejimini de bağladığına dair e, duyumlar var, bilgiler var. Bu konuda zaten yapılan açıklamalar da var ama henüz bir sonuca gitmiş değil. Rusya'nın tutumu şudur: Demokratik Suriye güçleri, Kürtler sınırın işte yirmi otuz kilometre uzağına gitsin. Aynen Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi e, oralar işte Suriye yönetimine kalsın, eskisine dönülsün. Yani Tayyip Erdoğan demişti, işte buralar bu, bu sınır hatları Kürtlerin yaşam şeylerine uygun değil. Onlar biraz daha e, aşağılara gitsin. Hatta Trump da bunu iki bin on dokuzda söylemişti. Aşağılara, çöllere kadar gitsinler demişlerdi. Yani e, Rusya ile Türkiye arası, Rusya ile e, Rojava arasında da çeşitli e, görüşmeler var ve Ee, önemli bazı kaynakların aktardığına göre e, bu e, kara saldırısı meselesi önümüzdeki üç dört gün içerisinde, daha doğrusu önümüzdeki haftada önemli oranda netleşecek. Fakat şu anda öyle anlaşılıyor ki Türkiye'ye e, kesin, sınırsız bir izin çıkabilmiş değil. Bir sebebi bu. Türkiye çünkü şu anda e, karadan askerlerini sınırın diğer tarafına gönderebilmiş değil. Bir sebebi bu. Diğer sebebi de karadan bir saldırı olursa acaba orada nasıl bir karşılık olur? Dolayısıyla bir hezimet olur mu olmaz mı? Çünkü bugün sabahki yayınımızda da bu Metina'daki görüntüler de, Metina'da yirmi altı Kasım'da yapılan eylemin görüntüleri de Ankara'yı e, askeri anlamda ciddi derecede kaygılandırmış e, bulunuyor. Dolayısıyla da e, Rojava'da bu on günlük saldırıda istediklerini elde edememe durumu, onlarca savaş uçağıyla, keşif uçağıyla, tankla, topla, obuslarla, havanlarla e, yapılan saldırının e, istedikleri sonucu getirmemesi Ankara'da çeşitli sorulara sebep olmuş, soru işaretlerine sebep olmuş ve bir durum değerlendirmesi yapılmaktadır. İlk bir sebep de budur. Yani şu ana kadar bir kara saldırısının olmamasının bir sebebi de bu. Fakat e, gerçek olan şu, Türkiye evet bir kara saldırısı için hazırlıklarını yapıyor. Hatta bu kendilerine bağlı Özgür Suriye Ordusu veya Milli Suriye Ordusu dedikleri bu elemanlara e, hazırlanın, biz saldıracağız şeklinde geçen haftalarda on gün önce özellikle de İstanbul Taksim saldırısından sonra hazırlanın dedikleri söylenmişti. Bunu bu, bu grupların e, ileri gelenlere açıklamıştı. Hatta on üç Kasım'da Taksim'de meydana gelen patlamadan önce de Ankara'dan bu gruplara hazırlanın talimatı gittiğine dair haberler e, dolaşımda var. Yani işte on üç Kasım'da bu patlama yapıldı. Bu gerekçe yapılıp Rojava'ya karşı bir saldırı hamlesi başlatılacaktı. Dolayısıyla zaten bu önemli oranda başlatıldı. Havadan ve sınır hattından bombardıman sürüyor. Birazdan ayrıntılarını paylaşacağız ama kara saldırısı için bu gruplara hazırlanın, ha saldırdık, ha saldıracağız şeklinde hazırlanın denilmişti. Ve son günlerde bu konuda bir gevşeme olduğu bu grupların networklarında söyleniyor. Çünkü onların işte çeşitli e, kullandıkları çeşitli sosyal medya iletişim araçları var, gruplar var vesaire. Oralarda hem açıklama yapıyorlar hem de kendi aralarında konuşuyorlar. Ankara'dan giden durum şu anda, Ankara'dan onlara aktarılan durum şu anda işte durumun belirsiz olduğu şeklindedir. İşte karadan bir saldırı olacak mı olmayacak mı?
Olacaksa ne zaman olacak tarzındaki durumun e, şu anda belirsiz olduğu. Bunun sebebi de biraz evvel söylediğim gibi hem uluslararası arenadan özellikle Amerika ve Rusya'dan gerekli izni almamaları. Tabii bu arada Almanya ve Fransa ve başka ülkeler de karşı çıktılar bu kara saldırısı girişimine. Onlar da karşı çıktı. Almanya net bir şekilde karşı çıktı. Fransa da karşı çıktı. Dolayısıyla bu izin şu ana kadar alınabilmiş değil. En son Hulusi Akar Amerika Pentagon, Amerika Savunma Bakanı'yla görüşmüştü ve Amerika Savunma Bakanlığı bu açık bu görüşmeden sonra bir açıklama yapmıştı. Hulusi Akar da demişti işte biz Amerikan askerlerini, koalisyon elemanlarını ve sivilleri şeye atmayacağız, riske atmayacağız, onlara hedef almayacağız. Zaten böyle biz onlara hedef alacağız diyecek hali yok. Dolayısıyla Amerika'da işte siviller zarar görüyor ki Derik'te on dokuz Kasım gecesi on bir sivilin katledilmesi, ardından da iki sivil daha, toplamda şu ana kadar on üç sivil katledilmiş. on üç sivilin katledilmesi bu uluslararası destek alma konusunda Türkiye'yi zora soktu demek mümkün. Diğer yandan tabii Demokratik Suriye güçleri hem Mazlum Abdi hem de başka sözcüleri bu saldırılardan dolayı IŞİD'e karşı mücadelenin durmak zorunda olduğunu açıkladılar. Yani Türkiye saldırıyor, biz kusura bakmayın diyorlar, IŞİD'e karşı da mücadele edemeyiz. Düşünün, Türkiye bu taraftan saldırıyor, arkadan IŞİD vuruyor. Yani hem arkasına hem önüne bakıp aynı anda iki e, saldırgan güce karşı kendilerini koruyacak güçte değiller ve öncelik en yoğun saldırı Türkiye'den olduğu için de Türkiye'nin saldırısına karşı otomatikmen, fiilen e, bu IŞİD'le mücadelenin durduğunu e, duyurmuşlardı. Bu konu da uluslararası platformlarda konuşulmaya başlandı. Bugün Reuters haber ajansı bir haber e, yayınladı. E, bunu Demokratik Suriye Güçleri sözcülerine, yetkililerine dayandırarak yayınladı ve IŞİD'e karşı mücadelenin durduğunu, dolayısıyla koalisyon güçleri, Amerika güçleriyle Demokratik Suriye güçlerinin IŞİD'e karşı düzenledikleri çeşitli tatbikatlar, devriyeler, operasyonların durduğunu Reuters duyurdu. Yani IŞİD'le mücadele eden tek güç Demokratik Suriye güçleri ve şu anda Demokratik Suriye güçleri Türkiye'nin saldırılarına maruz kaldığı için IŞİD gibi insanlığın başına, dünyanın başına bela olmuş bir grup, bir çete grubu şu anda başı boş ve karşısına kimse yok. Türkiye'de neredeyse bunların önünü açmak, onlara destek vermek için saldırılarını sürdürüyor ve bu saldırıların açık e, bilançosu yayınlandı. Şimdi biz işte bu bir kara saldırısı henüz şeydedir, henüz belirsizdir. Yani Türkiye istiyor, bu Türkiye'nin istemediği anlamına gelmiyor. Türkiye E, şu anda çok istiyor. Planını da yapmış. Öyle veya böyle bir yere saldırmak, bir tepe bile olsa, boş bir ev bile olsa Türkiye saldırıp orayı işgal etmek ve işte bak ben saldırdım, işgal ettim, ben şöyleyim böyleyim demek istiyor. Tabii amacı işte çeşitli bölgelere, yani Kobane, Münbiç, Tel Rifat'a öncelikle saldırmak ve bunun üzerinde, bunun için çok ciddi pazarlıklar da dönüyor. Münbiç, Kobane, Tel Rıfat. Dolayısıyla önceliğin de daha çok Kobane ve Tel Rıfat olduğunu, Münbiç'e Münbiç'i bu şekilde kuşatıp daha sonra Münbiç'e saldırmak istediklerine dair e, çeşitli yorumlar da yapılıyor ve bu şu anda, yani bu durum, bu kara saldırısının şu anda e, henüz başlamamış olması saldırıların durduğu anlamına gelmiyor. Dünden e, dün e, bir Aralık günü sadece dün yetmiş yer bombalandı, bombalandı ki bugün de aynı oranda bombardıman e, vardı. Demokratik Suriye güçleri daha önceki yayınlarda söylediğimiz gibi sürekli şey yapıyor. Bir önceki günün bilançosunu açıklıyor ve e, bir önceki günün e, bilançosuna göre, Demokratik Suriye güçlerinin açıkladığı bilançoya göre bir Aralık'ta yetmiş yer bombalandı, bir cami yıkıldı diyor. Bu saldırılar nerede olmuş? Afrin'den Şehba'ya kadar. Afrin'in birçok Afrin'in işte birçok köyü kırk kez bir Aralık kırk kez ağır silahlarla, yani tank ve havan toplarıyla işte ağır silahlarla bombalanmış. on kez de tank ve havan toplarıyla bombalanmış. Afrin Şehba bölgesi. Tiltemir'de olmuş on kez dün Tiltemir bombalandı. Zirgan'da yine otuz dört kez ağır silahlarla saldırı oldu. Kobane'de altı kez ağır silahlarla, altı kez de havan toplarıyla saldırı yapıldı. Tel Abyad'da yine işte saldırılar oldu. Bir üç beş köye oldu. Kentere'de bu Tırvaziye'dir. Tel Abyad'da, Cizire'de dört kez ağır silahlarla oldu, saldırı oldu. Yine e, Zirgan, Tiltemir, Kobane'nin işte başka batısı ve doğusu Münbiç e, ve birçok yerde e, onlarca defa saldırı oldu. Sadece bu Tirveziye az önce söyledim. E, Tirveziye ve Fevar beldeleri yirmi yedi kez dün ağır silahlarla hedef alındı. Tirveziye Camisi yıkıldı. Bu videonun şeyinde fot, e, kapağında da var. Kapaktaki fotoğrafta cami yıkıldı. Camiyi de hedef aldılar. Ve e, bugün yine benzer oranda, bugünün bilançosu henüz açıklanabilmiş değil. E, yine benzer oranda bir saldırı var. Aynisa köyüne mesela bugün saldırı oldu. E, Tel Abyad'ın Korhasen köyüne saldırı oldu. Şam hükümet güçleri hedef alındı. Tırraf e, şeyde sal, e, saldırı oldu. E, Tiltemir'de ve e, işte Aynisan'ın batısı birçok yerde bugün saldırı oldu. Bunun bugünkü bilançosunu da yarın e, öğrenmiş e, olacağız. Yani Rojava'ya yönelik e, saldırı silsilesi on dokuz Kasım'da başlayan saldırı silsilesi olduğu gibi devam ediyor. E, havadan ve sınır hatlarındaki işte yerleşkelerden toplar ve havanlarla bir yerde Kobani yak-, yakınlarında birçok yerde aslında köyler boşaltılmış durumda. iki binden fazla, işte pardon yirmi bir binden fazla öğrenci şu anda eğitimine devam edemiyor. Böyle şeyler de var. Altyapı tesisleri hedef alınmış. Henüz birçok yerde hasar gören işte petrol kuyularıdır, elektrik şebekeleridir. Bunlar henüz onarılabilmiş değil. Özellikle sınır hatlarına yakın yerlerde. Çünkü yine saldırı oluyor. Ee, işte buğday ambarları zaten bombalanmıştı. Hastaneler öyle. Ee, saldırı devam ediyor. Ee, yani kara saldırısı başlamadı diye sanki Rojava'da şu anda bir saldırı, bir bombardıman, bir savaş yokmuş gibi e, bir algı oluşmasın, öyle bir düşünce oluşmasın. E, bu saldırılar devam ediyor. Öyle anlaşılıyor ki böyle karadan, sınır hattından bu tür bombardımanlar ve e, hava saldırılarıyla Türkiye bir süre sürücü e, süreci bu şekilde e, götürecek. E, ne zamanki fırsat bulursa ve ne zamanki onay alırsa o zaman da kara saldırısını işte e, ya Kobani ya Münbiç ya Tel Rıfat ya da her yerde birlikte e, başlatmayı e, planlıyorlar. Biz de e, gelişmeleri bu şekilde e, takip edip sizinle paylaşıyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.